Bu da tabii bana sirayet etti. E, bunu bir görev olarak azzettim. E, madenci resimlerine başladım. E, madenci resimlerinin konusu zaten e, resimlerden de belli. İşte madencilik meşakkatli bir meslek. E, kazaları, efendim göçükleri, hırıcaları olan bir şey. Resimleri yansıtmaya çalıştım. Hala da e, resim, maden resimlerine devam ediyorum. İnşallah e, maden resimlerinin, maden kazalarının olduğu şehirlerde en büyük hayalim bu resimleri oralarda sergilemek olacak. Resimlere bakınca e, kendilerini buluyorlar diyebilirim. Yaptım orası ha. Evet. Size denk geldiğine de sevindim yani. Böyle bir şeyde meşhur değil mi? Otuz tane ocak kullanmış. O zaman fakirlik kalabalık olduğu için mezarlarını Zonguldak'ta mezarına buraya doğru getirememişler.